Bravo.
Bir şey söyleyeceğim.
Bravo.
Teşekkürler.
Çok merak ettim.
Ay ne kadar üzüldün değil mi?
Mutluyum açıkçası. Çok teşekkür ederim.
Mutlu musun?
Gayet mutluyum.
Pardon, adın ne?
Yaşam.
Yaşam.
Evet.
Ne güzel ismin varmış ya.
Kaç yaşındasın Yaşam?
21 yaşındayım.
21 yaşındasın.
Yaşam.
Abi bugün 21
Çok
Yaşam ne güzel isim.
yaş hepsi.
güzel bir isim ya. Müthiş bir isim yani.
Herkes. Nasıl?
Çok güzel bir isim yani.
Evet, isim güzel, tarzı güzel.
Mersi.
Yani sesli yaşamadan girmiyoruz yani müziğe orasını konuşuyoruz da böyle sahnede izlemediniz. Geçti dön yani sonra izlemeniz lazım.
Keşke dönseydiniz ve görseydiniz yani.
Yani bu yola baş koydum diyorsun yani.
Keşke dönseydiniz.
<laughs> Belli ediyor yani. Tam bu yola baş koydum işi var. Harika.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi müthiş, süper. Tarzın, tavrın. Nereden geliyorsun Yaşam?
Ben Balıkesir Edremit'ten katılıyorum yarışmaya.
Öyle mi?
Evet, Denizli Pamukkale Üniversitesi'nde okuyorum.
Bir grubun falan
Evet, buradan hatta <laughs> selam söyleyebiliyorsam Phoenix, grubum Phoenix ve Temmuz Doğru Yol'a selam söylemek istiyorum.
söyle tabii.
O da Edremit'te çok sevdiğim bir sanatçı kardeşimdir.
Tarzın bu mu? Başka şeyler söylüyor musun? Nasıl?
<laughs> Yani evde söylediklerimi yoksa sahnede söylediklerimi mi?
Genelde bu.
Çünkü evde Tarkan da söylüyorum ama.
Evet. <laughs>
<laughs> Genel olarak evet, tarzım bu diyebilirim.
Vallahi çok güzel. Nasıl bir kafayla geldin buraya? Ne umuyordun, ne buldun?
<laughs> Ben açıkçası dördünüz birden etkilemek için gelmiştim. Fakat saat de biraz geç oldu tabii, haklısınız. Kulağınız artık bir şekilde morarmıştır. Dönmemek istememişsinizdir. Çok normal, çok anlıyorum sizleri.
Bir dakika, bir dakika. Vakit geç oldu sonra?
Kulağınız morarmıştır.
Evet, kesinlikle.
Ne demek o?
Çok insan duydunuz. O yüzden çok yorulmuştur.
Çok kulak kirlenmiştir anlamında değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Yani sen şunu demek istiyorsun. Benim sesime dördünün dönmemesinin sebebi kulaklarının yorulması. Öyle demiş oldun ya.
Yani yok, hayır öyle demeyeyim ama. <laughs>
Ama demiş oldun.
Güzel, tatlı bir özgüven koktu cümle. Güzel oldu, evet.
Evet. Murat nasıl kulağın?
Gayet iyi abi, şu an duyabiliyorum yani. En azından duyabiliyorum yani şu an.
<laughs> Peki dönmeme sebebini duyalım o zaman.
Ya ben açıkçası fazla ezdiğini düşündüm. Aşırı ezdiğini düşündüm. Bu şarkı benim çok sevdiğim bir şarkı. Çok dikleri var. Ama eğer o dikleri veriyorsak biraz daha power vermemiz gerekiyor. Çok içimize doğru değil, dışımıza doğru olması gerektiğini düşündüğüm için.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yoksa evet ses rengin güzel ama tizlerde bu kadar kendini ezip içine doğru söylememen lazımdı. Bence dışarı söylemen lazımdı. Bak duyuyormuşum işte. Değil mi?
Abi çocuk zaten biraz daha dışına doğru söyleseydik Edremit'e uçarak gidiyordu zaten.
O beni anladı.
Az kalmış. Az kalmış.
O beni anladı.
Daha ne dışına söyleyecek çocuk?
O beni anladı.
Kesinlikle çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sen yorgun olabilirsin işte. O yüzden belki öyle okumuşsundur diye düşünüyorum.
Tabii ki haklısınız.
Biz o dediklerinizin hepsini hallederiz. Hiçbir sıkıntı yok. Onları hem seni açarız hem tizleri hallederiz.
%100.
Orada bir sıkıntı yok. Ebru?
Yani kumaş çok iyi.
Çok sağ olun.
O kumaşı nasıl kesip biçeceğinle alakalı. O da şarkıyla, doğru şarkıyla, doğru tonla, olması gerektiği gibi yapıldığı sürece sen acayip güzel bir kumaşsın. Yeter ki makası tutan el iyi olsun. O yüzden de ben çok isterim beraber çalışmak. Oya da çok istiyor eminim. Hakikaten benim takımımda olursan çok mutlu olurum. Ve inan çok seveceğin, çok güzel taşıyacağın repertuarlarla bir hayli yol alırız gibi geliyor birlikte.
Evet, karar senin şimdi. Önce sebebi, sonra kararın.
Ben şu an gerçekten neden olduğunu bilmemekle beraber Ebru Gündeş demek istiyorum.
Ben de neden olduğunu bilmiyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Sağ olun.
Bravo.
Hoş geldin.
Gerçekten ben de neden olduğunu bilmiyorum yani şu an. Tebrik ediyorum.
Çok tebrik ederim. Başarılar.
Bol şanslar.
Başarılar diliyorum abi.
Çok sağ olun. Görüşmek
<laughs>